Oo, selam aleyküm.
Aleyküm selam. İbrahim, nasılsın? Sen niye işe çıkmıyorsun lan? Neredesin?
Vallahi abi size bir iyi bir kötü haberim var.
Niye ya?
Kötü haberden başlayayım, işi bıraktım.
Niye ya?
Vallahi abi, niye ben de bilmiyorum.
Nasıl
Giydim üstümü, ayakkabımı, yeleğimi giydim. Tam merdivenden ineceğim.
Ee?
Oho, oho, oradan böyle bir fırtına, bir kasırga. Ondan sonrası eldivenleri çıkarttım, zınk yere attım. Çıkmıyorum dedim öyle.
Ee? Ersin abiye ne söyle?
Gittim dedim Ersin abi valla hani mesela çıkışımı veriyorum. Niye çıkışımı verirsen dedi, kendine kalaydın, bu aylığı da alaydın, gideydin falan filan. Dedi gurbetçi adamsan, gerek cebinde 5 milyar paran olacak ki eve gideceksin falandan filandan. Dedim abi 3000 lira para var cebimde. Ondan sonrası saat 10'da geldi, dedi gel muhasebeye gideceğiz, çıkışını vereceğiz. Ondan sonrası baba vez.
Nereye?
Diyarbakır'a.
Oğala.
Hala. <laughs> Neyse hadi görüşürüz.